Evet, merhaba. Kasabanın Şerifi Funda Aksoy ben. Ofisimizin dünyanın belirli noktalarında vermiş olduğu hizmetler var. Bunların başında İngiltere geliyor, Yunanistan geliyor, Makedonya geliyor, Dubai geliyor. Bugün biraz İngiltere'nin üzerine yoğunlaşacağız. Arkadaşım Mine Hanım'la beraber size merak ettiklerinizle alakalı kısa bir sunum yapacağız.
Merhabalar, ben Mine Özvardar, Remax Yeditepe'de gayrimenkul danışmanı olarak çalışıyorum. Londra geçmişimden dolayı bu konuda e, özellikle Londra, İngiltere'de yatırım yapmak isteyenlere danışmanlık olarak hizmet veriyorum.
Evet Mine Hanımcığım, bize biraz İngiltere, daha doğrusu Londra marketinden bahseder misiniz lütfen?
Funda özellikle Londra, Türklerin en fazla açında tatil için de gittikleri bir yer. Türklerin çok gayrimenkul yatırımı yaptıkları gözde bir e, lokasyon haline geldi. E, tabii ki bunun altında bir sürü neden yatıyor. Birinci neden olarak güçlü bir hukuki yapılarının olması. Bütün alım satım işlemleri avukatlar aracılığıyla kanuna tam uygun olarak ve çok şeffaf bir şekilde yürütülüyor.
Daha güvenli bir ortam.
Eğitimde çok güçlüler. Öğrencilerimiz çok oraya eğitim için gidiyorlar. Veliler orada ev sahibi olarak çocuklarını hem o süre içinde kalmalarını sağlayabiliyorlar. Daha sonra da orada bir gayrimenkulleri olabiliyor. Eğer e, kiraya vermek için yatırım amaçlı alıyorsanız kredi kullanma olanakları insanlara çok cazip geliyor. E, dövizle kira getirisi elde edebiliyorsunuz. Aynı zamanda döviz bazında bir e, gayrimenkulünüzün değer artışı oluyor. Ama tabii ki her market gibi, ister Türkiye olsun, yani dünyanın neresi olursa olsun her marketin kendine özgü özellikleri ve çok çok dikkat edilmesi gereken yanları var. Şimdi özellikle yabancı marketlerle çalışırken e, sadece oradaki projeleri değil, oradaki hayata da çok hakim, e, oradaki kanunları çok iyi bilen, hukuku çok iyi bilen, hatta Londra'nın hangi kesimde hangi etnik grup yaşıyor onu bile bilen insanlarla birlikte çalışmak çok önemli. Şeyin, gayrimenkulün seçiminden tapu alınıp, hatta orada değilse gayrimenkul satıcısı, tapu alım satım sonrasında da tüm yönetimi yapıyoruz. Her şeyi düzgün yaptığınızda zaten kanunlar çok şey düzenli olduğu için her şeyin çok tıkır tıkır yürüdüğü bir market.
Kısa kısa önemli noktalara değindiğiniz, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Daha detaylı sohbetlerimizin olacağı başka bir video yakın zamanda gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.